Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte kedi simülatörünü oynayacağız. Hadi videoya geçelim. Hızlı bir giriş oldu. Uzatmaya gerek yok aga. Evet, yeni oyun diyelim buradan bakalım. Oyuna başla. Hikaye temalı bir oyun olduğu için arkadaşlar çok da şey yapmayacağım. Zaten moralim bozuk anasını satayım. Bayern Münih'e maalesef ki yenildik. Öyle yani. <laughs> Yağmurlu bir hava.
Allah Allah.
Tatlış iki kedi. 3 kedi. 4 kedi. Aa, biz buyuz herhalde. Aynen. Biz buyuz aga. Oo lan, gözler yemyeşil. Maşallah çok iyi. Şuraya tıkla diyor, tıkla bak. He, oynaşı veriyor. Bununla da oynaşak. İplemiyorlar lan beni. Ay, ipledi bir. <laughs> Beni yalıyor lan. Hadi gel seninle de oynaşalım. Güreşiyorlar lan. Evet, Kaan Kazgan, Savaş Cebeci kavga, HD izle. Şaka şaka. Nereden aklıma geldiyse ne bileyim. Şuradan. Buradan atlasam ölür müyüm acaba? Hani 9 can falan filan ya. Bence bir şey değil mi? Ciddi ciddi ölmem. Önce şuraya çarparım. Ortacama diğer aşağı falan, aman boş yapmayalım. Tamam, yatalım bakalım. Arkadaşlar bu arada video like atmayı, kanala abone olmayı ve bir de yorum bırakmayı unutmayın. Videoya devam. Oğlum çok tatlılar lan. Vallahi billahi var ya. Aha, birimiz gitmiş. Yani sanırım. <laughs> 4 kişiydik lan harbi. 3 kişi kalmışız. Atladı. Aha ben.
Surların içi. Oğlum Japonca mı yazıyor lan? Vallahi okuyamadım ha. Geçemiyoruz mu? Geçemiyoruz. Tamam. İlerleyelim bakalım. Left ile miyavlı diyor. Lan miyavlayamıyorum ben. Ha miyavlıyormuşuz ya lan. Hadi gidelim. Bir dakika şu ufak bir ayar yapacağım. Tamam şu an bir tık daha iyi bence. Evet. Hop zıpla bakalım. Lali lali lali. Su! Kral nereye gidiyoruz? Ya yiyecek falan yok mu ya? Oo bak gördün mü? Ben tekte sen ikide. Ne oldu? Hadi gidelim. Aha. Bir şey buldum. Ha su buldum. İç iç içebildiğin kadar iç vallahi var ya. Yemek bulmak zor. Hadi gidelim. Buradan da içelim. Let's go. Koş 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 koş. Vallahi var ya. Oha, aşağıya bak. Kanka çok sıkıntı, bu ne lan? Abi kedi olmak çok zor. Ah hayır. Gel seninle oynaşak. <laughs> Hoşuna mı gitti? İlerleyelim bakalım. Aa dur lan. La bizimkiler nerede? Ha tamam buradaymış. Oğlum korktum lan beni bıraktınız diye. Eşekler. Zıpla. Hop buraya da zıpla. Arkadaşlar bu arada oyunun adı Stray, haberiniz olsun yani. Oynayacak olan varsa. Çıkayım mı şuraya? Çık çık çık.
Yine anasını boş çıktı. Aa, arkadaş buldum lan. Ha, bizim şeymiş o. Evet, gezinti saati herhalde bu. Kaldım. Ha. Lan hayır. Ha. Koş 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 koş. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Hadi gidelim. Ebenin ha. Zınk. Ebenin. Tamam. <clears throat> Lan oğlum o bana denk gelir anasını değil mi? Hadi. Ananı avradını. Lan. Nasıl bakıyorlar? Düştüm oğlum, öyle bakıyorsunuz. Gerçi ne yapacaklar ki? Oğlum nereye geldim lan ben? Çok kötü düştük ya var ya. Baya kötü düştük yani. Öyle böyle değil aga. Kanalizasyona mı düştüm lan ben? Korkma korkma koş. Sakatlandık tabii anasını satayım. Ebesinin nikahından düştük. Ay çok kötü düştü ya vallahi. Bayıldım. Şak olduk anasını satayım. Ya beni yalnız bırakmasaydınız ya. Siz de atlasaydınız.
Biz nereye düştük ya? Beni hamam böcekleri yemese var. Fareler falan. İyi miyiz? Tamam, düzeldik. Aa tamam, koşabiliyoruz artık. Dur la, bir şey çıktıydı. Tırmana tırmana gitsek diyeceğim de tırmanamıyoruz ki oraya. Bir şey açıldı lan. Tak etti. Ölü şehir. Benim nikahı. Korkutmayın lan. Aa bir şey geçti. Ölü şehir diyor ama. Ama buradan da aa tamam. Oo. Ne bakıyorsun lan kardeş? O beni takip ediyor lan. Mal edeyim de biraz. Ya bir git. Zıpla man. Koş koş. Onun avradını. Lan bir gidin lan. Tamam, buraya doğru. Her yere tırmanıyoruz. Her gördüğümüz <laughs> yere tırmanıyoruz. Bak burada da var. Her yerde var, her yerde. Help. Ya help yardım demek miydi lan? Ne demekti o? Ha oğlum ben bunu yer sandım. Tamam. Zıplaya zıplaya gidelim. Geç karşıya bro. Tamam. Follow me. Ne demekti? Tamam, buradan git diyor işte. Beni takip etme diyor. Oğlum ben buraya nasıl zıplayacağım? Kediyiz yani, nasıl şey yapabiliriz? Şunun içine girebiliyor mu lan?
Zıpla bro. Şimdi bunlar niye var? Ben bunu anlamadım. Tırman. Heh tamam, oraya tırman. Tamam buraya da. Şuradan geçsem ölür mü? Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Bunu şu pervanelerin oraya mı koyacağız acaba? Bozulsun hani geçen biz falan diye. Bilmiyorum hani akıl oyunu falan ya. Aa dur lan, buraya değil. Heh, şuraya. Abi. Ya işte abi ya. Aa dur, al bunu. Ha. Almıyoruz, atıyoruz, tamam. Ama niye yere atıyoruz ki, ben onu anlamadım. Şimdi. Tamam tırman. Bundan da buraya tırman. Oradan da şuraya tırman agam. Tamam. Ha, gidebiliyoruz mu? Tamam, hala gidebiliyoruz. Attım bunu da. Niye atmadı? At lan. La atsana. Oha. Ya aga bak, az önce gitmedin. Follow me. Yine beni takip et diyor. Biz yine bir eve girdik sanırım. Tamam zıpla bro. Tamam. Oy. Ortalığı falan her yeri bir dağıtalım. Hiçlik değil mi amına? Tamam tırmalayalım. Oğlum bura niye boya oldu, ben onu anlamadım. Burayı da çizelim. Ev sahibi bize toptan küfür etsin. Arkadaşlar bu arada tuş sesi geliyorsa kusura bakmayın harbiden. Ki geliyor büyük ihtimalle. Tamam, bu aşağıdan da geçtik agam. Oo dur. Zıpla diyoruz. Tamam oradan da oraya atladık. Oğlum bu kedi bayağı zeki ha. Harbi diyor. Onlar ne lan? La bu baştaki yer değil mi? Yok tamam değilmiş. Merhaba. O. Q'yu tıkladık.
Zıpladık. Oradan da oraya zıpladık. Buradan da buraya zıplayıverdik. Şöyle bakınca. Şuradan gidebiliyoruz mu? Gidemiyoruz mu? Bence buradan gidelim. Zıp. Gene düştüm sandım bu arada. Aa. <laughs> Öyle bakıyorlar lan. Kızdı. Aa, kaç kaç kaç.
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi.
Niye bunlardan kaçıyoruz oğlum? Oy. Oh shit man. Oğlum. Ay ay. Kanka. Ya biz. Aa, öldüm lan. Tekrar dene. Kanka kaçamıyorum. Çoklar bu arada. Harbiden çok. Bu arada bir dakika. Çok bayağı karardı. Şurayı biraz açacağım. Tamam, şu an bir tık daha iyi bence. Az önce bayağı karanlıktı. Tamam, bunlar da. Ali! Kaç kaç kaç. Lan lan bırak bırak. Ankara Messi. Ankara Messi. Uy. Ankara Messi. Bırak bırak bırak. Lan ne? Ankara Messi. Uy. Kaç kaç kaç. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara. Lan lan bırak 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 bırak. Uy. Çok iyiyim lan. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Ankara Messi. Uy. Kanka kaç tane var sizden? Ay bırak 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 bırak. Hayır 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 hayır. Ah. Yam yam lan bunlar. Kaçtım. İyi misin bra? Şuna bak, yakmışlar her tarafını. Allah'ımı.
Ya bak, burada benim geldiğim yer değil mi? Değil herhalde. Tamam. İlerleyelim. Oo. Dikkatli ama. Şunu da kıralım aga. Şimdi. Tamam, buraya da zıpladık. Şuraları kıramıyoruz mu? Oha, uçtu anasını satayım. Tamam, bunu da at. Şuraya zıpla. Hop. Şimdi ne yapacağız? Ha, buraya zıplayacağız. Oy. Devir onu bro. Zıpla. Kamera sandım lan bunda. Buradan da zıpla. Lan buradan da zıpla. Bir şey mi olacak sanki? Yine bir kamera. Bizi takip ediyor. Oğlum bak bu çok değişik bir durum. Devam. Çıktık üstüne. Zeka her şeydir evlat. <laughs> Tamam. Çıktık bunun üstüne. Bunun da bunun üstüne çıktık. Aga. Atla. Dur şuraları da atalım. <laughs> Tamam koş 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 koş. Su. İyi bari şeyden düşmedik. İleri men. Atladık bro. Buradan da şunun üstüne atladık. Buradan da bunun üstüne. Buradan da bunun üstüne. <coughs> Pardon arkadaşlar. Buradan da buraya. Buradan da buraya. Buradan da buraya. Bunu da buradan zınk yaptık. Buradan da bu. Ya benim arkadaşlarım nerede ya? Nereye gittiler ya? Oo. Kanka her yere tırmandık lan. Buradan geçemiyor muyum ben yani şimdi? Tamam buradan. Oo. Oğlum kedi olmak vallahi çok zormuş, bu ne? Tamam buradan da buraya atladık bro. Yo buradan mı? Buradanmış. Oha uçtu uçtu. Bak burada da kamera var. Çekiyor mu? <laughs> Şuraya Aa tamam buraya. Buradan da oraya, oradan da oraya. Ah. Ama benim az önce geldiğim yer değil mi? Oğlum her şeyi karıştırdım lan. Ey Allah'ım ya. Aa geçtim. Oh be, aydınlıklara çıktık sonunda. Arkadaşlar kayıt anlık olarak kapandı. 33 dakika oldu. Part 2'de görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.